Hepinize selamlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bin lira ve iki bin beş yüz lira segmentinde arası monitörlere size bakacağız, inceleyeceğiz ve özelliklerini anlatacağım. Şimdi <clears throat> biliyorsanız, e, şu anki dolar kuru yüzünden, e, insanların alım gücü düştü gerçekten. İşte birçok sebebi var. Şu an dolar kuru dokuz elli dört. Yani dilebilecek bir şey yok ama yapılabilecek bir şey de yok. İlk videomuzu, ilk monitörümüze başlayalım. Şimdi e, tam olarak önerdiğim monitörleri geçecek. Başta ne dedim arkadaşlar? bin liranın, e, civarında bir monitör minimum. Ama yedi yüz liraya bir monitör buldum. Bir iki tane böyle monitör buldum. Çünkü arkadaşlar insanlar şunu diyecek. Sadece biz bin lira ve iki bin beş yüz liranın altında da insanlar monitör isteyecekse ve yorumlarda da bunu istiyor. Arkadaşım benim biraz daha fiyatım kısıtlı diyen arkadaşlarımız varsa böyle monitörü önerdim. Diyeceksiniz ki bakalım monitörde özelliklerine on sekiz nokta beş inç bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz altmış hertz V A panel, işte H D M I portu var ve bu monitörlerde de aklınızda kalsın, fiyat performansı olduğu için V G A analog çıkışları da var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu ne? Konsantrasyon kilidi, neyse. Yani arkadaşlar bu monitörler gerçekten iki V A, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, manu-, e, panel tipleri olarak e, T M paneller insanlar niye kullanır? E-sporcular kullanır. Tepki süresi çok düşük olması gerekir. bir M S şu anki monitörün belki en büyük özelliklerinden biri bir M S ve V A panel olması. Ama bir M S, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, o T M panellerde sıfır nokta beş M S'ler bile düşünülüyor. O e-sporcu oyunlar için. Hani bu monitör biraz daha yani fiyat segmenti bir monitörü, öyle söyleyeyim. bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz açık söylemek gerekirse, e, bütçeniz kısıtlıysa bu monitörü alın. Onun dışında ben bu monitörü önermiyorum. Çünkü, e, gerçek söylemek gerekirse arkadaşlar, günümüzde Full H D standardı bile biraz geride kalmışken H D bin üç yüz altmış altıya çözünürlük biraz geride kalacak. H D M I ama, e, asıl avantajları, siz bu monitörü biraz daha laptop standartları nedir? on beş nokta altı inçtir. on sekiz nokta beş inç'e, e, fiyat segmenti olarak bu monitörü düşünürsünüz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Pardon arkadaşlar, az önce kafamız çaldı. Dediğim gibi bu monitör biraz daha, e, fiyat segmenti için bir monitör ve insanlar şunu diyecek, belki iş yeri açmış arkadaşlarımız varsa sadece bende bir monitör olsun, görüntü versin. Çok da kötü görüntüsü olmasın. <clears throat> Mesela ben bu monitörden atıyorum, e, yirmi tane otuz tane alacağım diyeceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle bin, bin beş yüz, iki bin lira bir monitörü vermek yerine mesela iki bin liraya bir monitör vereceksiniz. Bu monitörden minimum iki tane alırsınız arkadaşlar. Veya üç tane alabilirsiniz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani, e, ne demek istediğimi anladınız mı? O amaçla kullanılabilir, sıkıntı yok ama onun dışında çok önerdiğim bir monitör kesinlikle değil.
Diğer bir monitörümüze geçecek olursak ise arkadaşlar yedi yüz liranın bir tık üstü sekiz yüz lira Full H D çözünürlüğüne geçiş yaptık. Tepki süresi olarak dört M S'in üzerine önermiyorum ama <clears throat> gene de kabul edilebilir. Tepki süresi gayet iyi. Veya panel, e, bir de panel tiplerini söylemedim. T N arkadaşlar dediğim gibi biraz performans. E, veya I P S biraz daha çizim odaklı kullanacaksanız veya gerçekten monitörün o tam şeyini istiyorsanız I P S kullanılır. E, V A'da hem oyuncular için hem tepki süresi için genelde çoğu monitörlerde de V A panel kullanılır. Samsung'un ürettiği panel. E, bir de O L E D'ler var arkadaşlar. Bu arada O L E D'lerde piksel başına L E D, yani O L E D'ler bambaşka bir dünya ama hertz olarak e, şu an fabrika verileri bile doksan hertz'i, yüz yirmi hertz'i düşünüyor. Notebook ve e, monitörleri düşünürsek onunla bizim hiçbir alakamız yok. Yani çok üst segment onlar hakikaten. Neyse arkadaşlar, e, Cenovo'nun bir monitörünü tercih ettim. on sekiz nokta beş inç Full H D altmış hertz T N panel sekiz yüz liraya alınır mı? Evet, bu sekiz yüz liraya alınabilecek bir monitör ki H D M I portumuz da var. Aynı şekilde V G A portumuz da var ki bazı monitörlerimizde arkadaşlar diyecekse ki benim H D M I, e, işte şey benim şeyimde mesela, e, V G A portu yok. Arkadaşlar H D M I portu ve V G A portu yok. Yani bazı monitörlerinizde diyeceksiniz ki arkadaşlar seçtiğim monitörlerde benim sistemim biraz eski, ben ileride sistemimi değiştireceğim ama iyi bir monitör almak istiyorum. E, adaptörleri mevcut arkadaşlar. Böyle bir adaptör örneğin e, bir tarafta H D M I var, bir tarafta V G A portu var. Ama bundan ses alamazsanız bu ses jack girişte zaten bunun özelliği arkadaşlar ki bu arada şöyle ses şeyleriyle de satılıyor. Ama ki hatta ben de bundan zamanında kullandım. Yani, e, yine dediğim gibi çok, e, iyi bir monitör değil ama fiyatını da göz önüne alırsak arkadaşlar, dolarda dokuz buçuk lirayı göz önüne alırsak yine de iyi denilebilir. Diğer bu monitöre gelecek olursak ise arkadaşlar Cenovo'nun monitörü ki bu arada siz burada kodlarını görebilirsiniz. Bu monitör arkadaşlar dokuz yüz seksen dört lira, bir tık daha, e, önerdiğim monitörlere gidiyor. Bir de inç olarak arkadaşlar on sekiz inç bilmem ne yerine yirmi bir nokta beş inç gene küçük ama kabullenilebilir inç. Biraz on sekiz bence gerçekten çok düşük kalıyor. E, gene H D M I portu var. Bunda V G A portu var mı? Bunda da V G A analog portu var. Sıkıntı değil. Bir an konuşamadım. Tepki süresi üç M S kesinlikle kabul edilebilir. Full H D bir çözünürlüğe sahip T N panel maalesef ama yapılabilecek bir şey yok. bin lira segmentinde ama altını çiziyorum arkadaşlar. Gerçekten şey diyeceksiniz, ben biraz daha paramı biriktireyim. Gerçekten önerdiğim bir monitör alayım. Birazdan o monitörlere geçeceğiz arkadaşlar. Sadece bunu, e, bütçesi kısıtlı olan arkadaşlarımıza öneriyorum veya dediğim gibi iş için kullanacak insanlara öneriyorum diyeyim. Ama gene de bu monitörleri arkadaşım ben film izleyeceğim, ufak tefek şeyler yapacağım, çok oyun oynamayacağım.
Gene oyun oynarsanız onda bir sıkıntı olmaz ama altmış hertz olduğu için biraz düşük kalıyor. Gelelim asıl monitörlerimize. Acer'ın Acer'in monitörü, herkes Acer dedi. Dedi monitörü ve nihayet önerdiğim monitörlerden birisi yirmi üç nokta altı inç Full H D yüz kırk dört hertz V A dört M S. dört M S gene, e, bir tık, yani dört M S gerçekten kabul edilebilir olan, e, sıkıntı yok arkadaşlar o konuda. V A panel olması gerçekten iyi. yüz kırk dört hertz olması, altmış hertz ve yüz kırk dört hertz arasında gerçekten bir uçurum var. Panel hızı gerçekten inanılmaz. yirmi üç nokta altı inç, yani yirmi dört inç diyebiliriz. Gerçekten de, e, sıkıntı yok. İyi bir monitör. Full H D'de standart diyebilirim. H D M I display portumuz var ama bunlarda şöyle bir, e, sorun var bildiğim kadarıyla. V G A portumuz büyük ihtimalle yok arkadaşlar. Şu an satır alabilirim biraz fazla. V G A tahmin ettiğim gibi yok arkadaşlar. Display portunun olması artı bir avantaj. Display ve H D M I. Önerim display'den bağlamanız. E, ama H D M I arasında neredeyse hiçbir fark yok. Haberiniz olsun. Gerçekten asıl önerdiğim, yani önceki monitörlerin biraz daha ben üzerine koyup bunu alayım mı derseniz gerçekten bunu öneririm. Diğer bir monitöre gelecek olursak ise arkadaşlar Turbox'un, e, ki bu arada arkada fan sesi çalışıyor bilgisayarın. Şu anda da orada ses kalitem çok iyi değil, kusura bakmayın. E, çok iyi ayarlayamadım Bandicam'ı. Neyse. Bir monitörü. Bunun için bu monitör arkadaşlar yirmi yedi inç Full H D, yirmi dört ve yirmi yedi inç arasında gerçekten iyi bir fark var. yetmiş beş hertz bir monitör. bin üç yüz altmış sekiz liraya bence gerçekten iyi bir fiyat. E, I P S bir ekran arkadaşlar. Biraz daha çizim için veya farklı şey iş için kullanacaksanız gerçekten biçilmiş kaftan diyebilirim. Bu fiyat segmenti için altını çiziyorum. Display portu bence olmalıydı. Yani Acer'da var, bunda niye yok? Yani display portu olmalıydı ama fiyatın göz önüne alırsak yani Acer koymuş, yani ben de olmasını isterdim ama gene de H D M I var. Sanırım, e, bir de V G A var tuhaf bir şekilde. Yani V G A'yı da düşürmüşler ama ben burada önerim V G A olmaması, bunun yerine display portunun olmasıydı. Ee, bu arasında ne arkadaşlar, inç olarak yirmi üç nokta, yani ona yirmi dört diyelim Acer'a, buna yirmi yedi inç. Ama bu arkadaşlar, e, yetmiş beş hertz, altmış ile yetmiş beş arasında çok az bir panel hızı farkı var. Ama yüz kırk dört hertz değil arkadaşlar. Ama bu biraz daha bir tık televizyona hitap ediyor. Yani çok iyi bir şekilde gerçekten film izlemek istiyorsanız, hem benim için monitör olsun hem biraz oyun oynayayım diyorsanız, bir de iyi bir çözünürlüğü olsun, I P S ekran, Full H D neyse diyorsanız, tepki süresi, e, aslında beş M S gene kabul edilebilir ama dört M S'in dediğim gibi üzerine çıkmamak iyi ama fiyatını düşünürsek hiç fena değil. Yani beş M S kabul edilir, sıkıntı değil. Yani Diyeceksiniz ki arkadaşım benim için yüz kırk dört hertz daha önemli, bu monitörü öneririm. Diyeceksiniz arkadaşlar benim için yirmi yedi inç daha önemli, bu monitörü öneririm. Ama I P S V A, gerçi bu V A olduğu için inç düşük, daha az olduğu için bundan belki daha iyi bir çözünürlük verir ama neredeyse birebir aynıdır. Çok bir sıkıntı yok. Ama ben hangisini alırdım? Yani ben biraz daha üzerine para koyar başka bir monitör önerirdim ama minimum arkadaşlar bin üç yüz elli yedi liraya bunu ve tercihinize göre bunu öneririm. Her bütçeye monitör buluyoruz. Ee, gelelim asıl monitörlere, asıl önerdiğim monitörlere. Markası belki sevmeyeceksiniz ama veya Samsung üretimi arkadaşlar. Yani adına çok bakmayın. Sadece monitöre bakın, öyle söyleyeyim. Ee, burada da arkadaşlar e, yorumu basmışlar. Bu arada yüz kırk dört hertz H D M I yazıyor. Burada da yüz kırk dört hertz yazıyor. Hayır arkadaşlar, burada bir satıcının büyük ihtimal bir yanlışlığı var. Bu monitör yüz altmış beş hertz. Burada satarken yanlış yazmışlar. Ama çok da satıcıyı burada kötülememek gerekiyor. Burada başka birisini mi sildim? Neyse. E, çünkü arkadaşlar yani, e, yüz altmış beş yerine herkesin dil alışkanlığı mı diyeyim, yüz kırk dört hertz demese daha iyi. Bu monitör arkadaşlar yani hem yirmi yedi inç var hem Full H D'si var. yirmi yedi kesinlikle öneririm çünkü yirmi yedi çok başka bir şey arkadaşlar. Kullanması çok zevkli. Ee, hem yüz altmış beş hertz arkadaşlar. Gerçi benim monitörümün özellikleri hemen hemen aynı. Bende de Dragos monitörü var. Ee, e, bütün özellikleri hem aynısı arkadaşlar. Sadece benimkinin arka tasarımı da aynı diyebilirim. Şurada biraz daha benim arkası bir tık daha kırmızı ve şurada ledleri var arkadaşlar. Şurada da tuşunda bir ledi var. Yani yüz kırk dört ile yüz altmış beş hertz'i çok düşünmeyin arkadaşlar. Arasında neredeyse hiçbir fark yok ama yüz altmış beş tabii ki daha iyi. V A panelimiz var. Tepki süremiz bir M S gerçekten iyi. Hem H D M I hem DisplayPort'umuz var. yirmi yedi inçimiz var. Full H D'miz var. Yani gerçekten dolu dolu bu monitör ve sadece bin beş yüz seksen dört lira. Dediğim gibi G-Box markasını birçok insan sevmiyor. Ama, e, panel üretimi Samsung arkadaşlar. Sadece iskeletini G-Box yapıyor. Sıkıntı değil, sonuna kadar öneririm. Gerçekten bence minimum yani bin üç yüz lira, biraz daha üzerine bin üç yüz liranı koyup yani şunun üzerine bin üç yüz elli yedi lira, bu da ne bin üç yüz, e, işte altmış sekiz lira. Yani ortalamada arada bir iki yüz lira civarında, iki yüz yirmi mi iki yüz kırk civarında bir fark var. Ben kesinlikle bunu öneririm arkadaşlar. Gerçekten çok farklı bir şey. Bunu kapatalım ve, e, diyorsanız ki arkadaşlar ben G-Box değil de bir tık daha kaliteli bir monitör öneririm ki bu da mı düz ekran?
Büyük ihtimal bu da düz ekran arkadaşlar. Aynen düz, kör değil. Ben bir tık daha, bu da düz ekran. Sadece kör değiller arkadaşlar. Kör de bulabilirsiniz siz arayışlarınızda. Ee, diyorsanız ki arkadaşlar ben örneğin Philips istiyorum ama özellik olarak hatta onda yüz altmış beş hertz var. Bunda parlar, parlaklık tepki üç yüz elli. Bunda yazmamışlar. Neyse. Ee, diyorsanız ki arkadaşlar Philips'in bir monitörü yirmi yedi inç Full H D yüz kırk dört hertz, onda yüz altmış beş hertz'e. Bunun fiyatı bir tık daha pahalı. bir M S tepki süresi var. H D M I display portu full, yani bunlar olmalı artık. Fiyatımız gerçekten bin yedi yüz elli liraya kadar geldi. Diğer monitörlerimize geçelim arkadaşlar. Ee, diyorsanız ki arkadaşım ben Full H D çözünürlüğünden artık çıkıyorum ki dört K bu videoda önermeyeceğim. Çünkü iki bin beş yüz liranın üzerinde çıkıyor. Yani dört K belki T M vardır da kesinlikle önermiyorum. Ben bir tık da artık Full H D'den çıkıyorum. Biraz daha curl istiyorum. Bu biraz daha curl, eğimli bir yapıya sahip. Full H D'de de siz bulabilirsiniz ki bunun incelemesi de kanalımızda var arkadaşlar, bu monitör incelemesi de. E, fiyat olarak en ucuz alınabilecek iki K monitör bu diyebilirim. Kesinlikle bu gerçekten harika bir monitör. iki K çözünürlüğe sahip yirmi yedi inç büyüklüğünde yüz altmış beş hertz bir paneliniz var. V A panel arkadaşlar. Ve bir M S tepki süresi var. Bu da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dediğim gibi H D M I display portları zaten var. Bunlar artık iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz liraya dayanmışız. Olması zorunlu. Ve ben bir monitör daha öneriyorum. Yine ben de <clears throat> kusura bakmayın sesim biraz kötü. Ee, diyeceksiniz ki arkadaşlar ben biraz daha iyi bir monitör istiyorum. I P S bir monitör istiyorum V A'ya göre. Hem iş için kullanacağım, hem, e, oyun oynayacağım, hem ekran büyüklüğünün olmasını istiyorum, hem iki K istiyorum. Fiyatı da iki bin beş yüz yetmiş dokuz liraya kadar çıktı. Bir arkadaşlar yirmi yedi inç, hem iş için hem oyun için kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk ve iki K çözünürlüğüne sahip, gerçekten iyi. Ee, hertz olarak arkadaşlar yüz altmış beş hertz gerçekten iyi. I P S bir ekrana sahip. S ve H D M I display portu var. Tek tabii ki bunlarda bir V G A analog çıkışı veya herhangi bir şey beklemeyin. Bunda hoparlör, gerçi biz bir hoparlöre bakmadık. Çoğunda da hoparlör yok. Hoparlör de bu monitörler için çok önemli değil. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi tepki süresi de bir M S. Gerçekten bu monitör, yani I P S monitörlerde bir M S biraz daha pahalıdır, pahalıdır arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ve her şeyi tam takır bu monitör. Yani he, iki bin üç yüz seksen iki liraya iki bin beş yüz yetmiş dokuz lira bunu alınır mıyım? Ben Acer alırdım. Çünkü, e, V A ve I P S arasında neredeyse hiçbir fark yok diyebilirim. E, yani I P S bir tık daha mantıklı gibi ama ben bunu alırdım çünkü aradaki farka değmiyor arkadaşlar. Bu sizin tercihiniz. Sanırım bu da düz ekran.
Aynen, bu düz ekran arkadaşlar. O ve curve bir ekrana sahip. Yani e, dediğim gibi kavisli bir ekrana sahip. Oyunlar için de kavisin gerçekten çok büyük bir önemi var. Bu seferki videomdan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım iyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Hoşçakalın. Bye.